Şeyi bilmiyorum mesela tam olarak psikiyatriste gidiyorsun, tamam mı? Dünya üzerindeki, Türkiye genelinde konuşacak olursak, genelini indirgersek eğer, Türkiye genelinde insanların çoğu parası olan, merhaba Lila, parası olan insanların çoğu psikiyatriste gidiyor ya da gönderiliyor. Gitmesi gerektiği düşünülüyor yahut kendi psikanalizini yapmaya yeltenen insanlar, genelde kendilerini tedavi etmek isteyen insanlar kendilerini psikiyatristlerin kapısında buluyorlar efendim. Psikologların ve psikiyatristlerin. Takıldığım bir nokta var ki, yani bilmediğim ve cehaletten tamamen bu yorum yapıyorum. Belirli bir kalıp üzerinde ilerleyen bir iyileşme süreci mi oluyor insanlar üzerinde, yoksa belirli bir norma göre mi hareket ediliyor? <clears throat> Acaba ya da bu normalimiz ne? Yani asıl kafamdaki soru bu. Bir insanın, insan topluluğunun, insanlık bütününün bir normali mi var? Buna mı indirgemeye çalışıyoruz? Yani nedir ki? Hormonlara mı bağlı, beynin işleyişine mi bağlı? Her insanın beyin yapısı birbiriyle benzer mi? Ya değil sonuçta her insanın ya sadece ortalamasını alabileceğimiz bir beyin şeyi var ama insandan insana farklılık gösteren, bazı kısımları uzun, bazı kısımları diğer insanlardan daha kısa olan lobcukları var. Değil mi Lila? Yanlış mı söylüyorum? Bence değil. Bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla öyle. Ama indirgemeye çalıştığımız insanın, o kişinin normali mi yoksa toplumun normali mi acaba? Hangi toplumun normaline göre insanları iyileştirmeye çalışıyoruz? Ya da insanın hangi yaşantısının hangi bölümünü, kişinin, personanın hangi yaşantısının hangi bölümünü sağlıklı olarak ifade edebiliyoruz acaba? <clears throat> Ya saptanabilen, kalıplaşmış şeylerden ziyade işte ne bileyim kaygı bozukluğudur, majör depresyon ya da depresyonun türleri ya da ne bileyim ADHD for example benim şeyim. İşte sonra ne var Lilo? Annem ne var aşkım? Giftedness falan. Onların da belirli bir kalıpları yok. Ya şu şudur deyip ya da acaba bir parçasından hani sende bu olabilir mi deniyor? Ya da bunlar neden mesela şey sayılmıyor? <clears throat> Kör olan, sağır olan bir insan da belirli bir engelinden dolayı bazı işleri yapamıyor. Göremediği ve duyamadığı için. Ama mesela psikonevrozlar, <laughs> psikiyatrik tanıların yine örnek vereceğim dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gibi tanı koyulan insanların da bazı olaylarda, bazı durumlarda, iş alanlarında yetersiz, izlediğim bir podcast'e göre, dünya nüfusunda, izlediğim bir podcast ama <clears throat> yapılan bir araştırmaya göre, Amerika'da mı İngiltere'de mi bilmiyorum işte her bu duyduğumuz şeyler tarafından bilim adamları tarafından keşfedilen şeylere göre ADHD'li bireylerin çalışan nüfusta oranı %3'müş. Bunu nereye bağlayacağımı unuttum. <laughs> Ya mesela ha, evet. Hani benim derdim engelli raporu koparıp daha kolay ülkede para, şey, araba falan, ev falan almak değil. Amacım o değil. Ama mesela onlara verilen engellilik ve yetersizlik mi desek, çalışamazlık raporu hani neden spesifik olarak gözle görülebilen şeyler olduğu için mi? Ya da ne bileyim deli diye mi geçer? Latince anlamını bilmiyorum. Tıp dilinde ne bilmiyorum. Ya deli diyeceğim kaba tabiriyle. Delilik raporu. Herhalde öyle geçiyor, bilmiyorum. <clears throat> Delilik raporu alan insanların da mesela bazıları şeye giremiyorlar. İşe giremeyenler, sonra hastalıklarından dolayı belirli bir kısıtlama alanlar var galiba suç cezalarda. <clears throat> Ama mesela farklı, yani bu insanların hayatlarını ne kadar etkilediği, işlerini ne kadar etkilediği kısıtlama düzeylerinin öngörülmesi mi desem ya da gözlemlenen kadarını ne kadarına mesela psikiyatristler gerçekten ulaşabiliyor? Ya da bundan gerçekten nasıl emin olabiliyoruz acaba? Bilmiyorum.